Avrasya'nın ortak bayramı Nevruz. Tabiat ile iç içe, kucak kucağa yaşayan, toprağı ana olarak vasıflandıran Türk'ün düşünce sisteminde baharın gelişi elbette önemli bir yere sahip olacaktı. Nevruz, Türk dünyasının kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna kadar uzanan engin coğrafyada yaşayan toplulukların pek çoğu tarafından yaygın olarak kutlanan bahar bayramıdır.
Yüce Gök Tanrı'nın ilk defa gürlediği, yağız yer 60 türlü çiçeklerle ilk defa bezendiği, 60 türlü hayvanların, sürülerin ilk defa kişnediği ve melediği zaman sen yaratıldın. Bu sözler Türk'ün yaratılış felsefesinin, inancının, hayat tarzının ifadesidir. Bütün bayramların dini ve milli bir inanıştan, o toplumu ilgilendiren ortak bir hatıradan, geleneklerden, duygulardan ve tabiattan doğduğundan bahsetmiştik. İşte milli bir bayram olan Nevruz da Müslüman olan ya da olmayan çeşitli Türk toplulukları arasında kamların dua ettikleri asırlar öncesinden günümüze kadar farklı farklı şekillerde ama aynı ruhla hala kutlanmakta. Bu bayram İslamiyet'i kabul etmiş olan ilk Müslüman konar göçer Türk topluluklarında sürgün avı, toy, şölen, yıl ve benzeri gibi İslamiyet'le çatışmayan adetlerden biri olarak devam ede gelmiştir. Böylece bu ananeler günümüz Türk dünyasına ortak kültür mirası olarak intikal etmişlerdir.
Nevruz'da gülmek, dans etmek isterse canım, bir garip coşkuyla kaynarsa kanım. Ağır başlı olamam çünkü Nevruz'dur o gün, ben de mutlu olurum bahar gününde.
Kış olan ağlama yolladım dostum, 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 dostum gelsene canım.
Açın geriye doğru. Geriye doğru açın. Çocuklar, açılın geriye doğru.
Açılırsanız daha rahat görürsünüz, herkes görür. Açın.
Aman ha.
Ama biraz iyileşti. Dışarıda oynayabilirler.
Oğlum, ateş biraz sonra yükselince atlayamazsınız.
Orta Asya'da, Balkanlardaki milletlere kadar çok geniş bir bölgede yerel renk ve inançlarla kutlanan Nevruz, her milletin kendi kültür değerleriyle özdeşleştirip ve sembolleştirildiği, özü itibariyle baharın gelişini kutladığımız Nevruz Bayramı'na hoş geldiniz. Nevruz, Türk insanını birbirine kenetleyen, bağlayan, Ergenekon'dan demir dağları eriterek dirilen atalarının ruhlarıyla yanan bir ateştir. Bu ateş hiç sönmeden binlerce yıl yandı ve gelecekte kıvılcımlarından binlerce gönlü tutuşturacak, Orta Kültür Ocağı'nda binlerce ruhu ısıtacaktır.
Nevruz, toprağın uyanışı, tabiatın canlanması ve toprakla beraber umutların yeşermesidir. Eski takvimlerimize göre atalarımız yılı altışar aylık iki eşit parçaya bölmüşlerdir. 6 ay Kasım günleri, 6 ay Hızır günleri. Kasım günleri kış günlerini, Hızır günleri de yaz günlerini oluşturuyor. Bugün Kasım günleri bitip Hızır günlerine doğru yaklaşmış bulunuyoruz.
Asırlar öncesinde sesi geliyor gülün.
Sevgili gençler, Nevruz Bayramınızı kutluyorum. Nevruz ateşi gerçekten baharı kutladığımız bir gün. Baharın
Rahat bırak ya.
Aslında kutluyoruz bu bayramı. O yüzden baharın gelişini kutluyoruz ve güzel bir olmasını diliyorum. Teşekkürler. Size de iyi.
Değerleriyle özdeşleştirip sembolleştirdiği, özü itibariyle baharın gelişinin kutlandığı, coşkuyla karşılandığı bir gündür. Yaşadığı geniş coğrafyada doğa ve çevrenin uyanışının kutlandığı Nevruz Bayramı'nın Anadolu'da ve Türk kültürünün yayıldığı bölgelerde de son derece köklü ve zengin bir geçmişi vardır. Kuzey Yarımküre'ye yönelir. 21 Mart ile birlikte havalar ısınmaya, karlar erimeye, ağaçlar çiçeklenmeye, toprak yeşermeye, göçmen kuşlar yuvalarına dönmeye başlar.
Tepesinde bolluk olsun, gönüllerde hoşluk olsun. Oğlak ayıyla, yeni günüyle, Ergenekon'dan göçüyle, Nevruz'uyla, 5000 yıllık kökleriyle günahlar dökülsün. Yeni güne yeniden doğumumuz var bugün. Ateşler yakılsın, ocaklar kurulsun, demirler dövülsün, davullar, kösler vurulsun. Turkuazın üzerine doğsun. Bayramımız var bugün. Sülün gibi süzülsün kızlar, yay gibi gerilsin delikanlılar. Göz süzerek vurulsun kalpler, bir salınışıyla yere diz vursun dağ gibi zeybekler. Davul, kös dövülsün, zurnalar çalsın memleket havasını. Kaplasın gönülleri.
Sunmak üzere halk oyunlarına davet ediyorum. Ankara Seymen oyunlarını oynayacaklar.
Atımlara yedim Ankara vay vay. Ankara'ya varınca aman aman, aman selam söylen dostlara vay vay. Haydi selam söylen dostlara vay vay. Emmişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Çokçadan içmişim sarhoşum vay vay.
Şafak söktü sunam yine uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü sunam yine uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, uyan derin uykudan. Gezdiğim gurbet elinde, çektiğim gönül elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Gezdiğim gurbet elinden, çektiğim gönül elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye bana küstün her sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için.